Bu yolu yürümek yolun sonuna varmak kadar güzel.
Macera ilk kez atıldığımız bir şey değil. Haydi bismillah.
Şahika zirve demektir ama yaklaştıkça yükselen bir zirve. Asla o zirveye varılmaz. Hayatta böyledir. Sürekli zirvelere tırmanır insanlık.
Her gün, her yerde farklı zorluklarla başa çıkıyoruz. Bizler toplum denen bu organizmanın en güçlü organıyız. Ee, tabii bu zorlu yoldan geçmek için ben aslında bir aydır epey bir antrenman yaptım. Hazır olmaya çalıştım. Ee, tahmin ediyordum epeyce zor olacağını ama bu kadar zor olacağını da tahmin etmemiştim. Cidden çok zorlandım. Ee, çıkarken özellikle zirveye doğru e, elbette kaslarınızı kullanıyorsunuz. E, bütün vücudunuzla e, adeta devamlı halter kaldırıyorsunuz gibi e, düşünün. üç bin küsür zirveye kadar hep kendi vücudunuzu kollarınızda kaldırıyorsunuz. O bakımdan e, elbette yorucu bir e, süreç. Ama iniş çok daha zormuş. Onu gördüm. Evet.
Neden?
İniş çıkışın en az dört katı zor. Çünkü hatta bir ara şey dedim. Burayı ben nasıl in çıkmışım? Aman Allah'ım ne kadar dikmiş filan dedim. E, inerken geri geri indiğim oldu. Oturup sürünerek indiğim oldu. Tabii inerken çok büyük tehlikeler atlattım. E, çıkarken o kadar olmamıştı. İnerken artık avuçlarım patladı. Çünkü bileğime ve avuçlarıma çok fazla baston yükü bindi.
Maceraya başladığımızda yolu tarif ederken e, Lokman hocama sordum. Sana yolu saat yönüne göre tarif etsem olur mu dedim. Çünkü hafif sağ, hafif sol hep kullandığımız terimler ama bazen tam karşılığı gelmeyebiliyor. Güzel olur dedi Lokman hocam da. Eyvallah dedik, hadi bakalım biz bunu bir deneyelim birlikte. Bir iki denedik, çok güzel oturdu. Dolayısıyla ben önden gitmek yerine arkadan gidip Lokman Bey'e yolu tarif ediyorum. on ikide devam diyorum. on bir, on bir, on bir filan diyorum. Bazen merdiven gibi kayalar olduğunda merdiven on bir dediğimde hafif sola dön, basamak çık. E, rampa bir dediğimde hafif eğimli sağdan yukarıya doğru yükselen bir eğim var ve hafif sağdan devam et anlamına geliyor. E, bu yöntem gayet de güzel oldu. Tuttu da e, macera boyunca bu yöntemle ilerlemeye gayret ettik. Şöyle, bizim hedefimiz şu değil. Biz şunun için yola çıkmadık. Bakın engelliler neler yapıyor, görüyor musunuz? Bu değil. Bu çok gerilerde kaldı. Herkes bir şey yapabilir. Herkes bir şeyleri başarabilir. En başta dediğim gibi sınırlarınızı, kendi sınırlarınızı zorlamak durumundasınız. Biz bu maceraya çıkarak hepimizin aslında aynı olduğunu, farklı yöntemlerle birbirimizin yapabildiğini başka bir yöntemle yapabildiğimizi göstermeye gayret ettik. Ee, engelli olmayan birisi de Kaçkar'ın zirvesine tırmandığında çok büyük başarıdır. Engelli olan birisi de Kaçkar'ın zirvesine tırmandığında cidden çok büyük başarıdır. Herkes bir şeyler yapıyor, bir şeyleri başarıyor. Bazen de başaramıyor.
Biraz şaşırdım, hani sağır bireyim. Bir işitme engelli, bir yürüme engelli ve bir hani görme engelli olarak zirveye çıkacağız. Çok merak ettim. İletişim problemi olacak mı? Sürekli meraklandım. Zirveye çıktığımızda işte e, filmler çekildi. E, çok fark ettim her şeyi. Çok şey öğrendim. Mesela örnek veriyorum, bir görme engelliyle ben nasıl iletişim kuracağım? Elimi, ellerimizi birbirimize tutarak iletişimi çözdük. E, bu konuda çok şaşırdım. Bunu fark ettim. Artı olarak e, bir yürüme engelliyle nasıl iletişim kuracağım? Aa, işaret dilini öğrendi ondan sonra. Yani bu çok faydalı bir şeydi bizim için. E, bu farkındalık çok önemliydi. Hep birbirimizi fark ettik, birbirimizi anladık. Hani çözdük, erişebildik. Yani engelleri hayal etmiştim ama yok, engel yok. Erişebiliyoruz. Erişim var. Mutluyuz. Ee, bunun farkına vardık. Herkes gördüğü zaman da bunun kesinlikle farkına varacaklar ve e,